Evet. Şöyle.
Biraz uzaklaştın istersen hocam.
Evet. Şöyle bir şey yaparsak herhalde. Arkadaşlar merhabalar.
Ben geç.
Ee, ilk canlı yayın deneyimi çok amatörce olacak. Önce onu söyleyeyim. Ee, jingle mı deniyor bunlara?
Cimbal.
Cimbal. Ee, bu yeni aparatımız. Ee, dostlar merhabalar. Ee, Faruk Öndağ. Ee, burası bizim kliniğimiz. O YouTube kanalımızda yaptığımız çekimleri falan yaptığımız merkezimiz, öğrenme kliniğimiz. Ee, arkadaşlar dediler ki hocam bir de canlı yayın yapsanız, ki ben de e, aslında bunu çok istiyorum. Ee, umarım keyifli güzel e, hamleler e, yapabiliriz e, bu anlamda. E, ben burayı da biraz size tanıtmak istiyorum. Yani bu kamera çekimleri yapılıyor, hoca bir şeyler anlatıyor. Neresi, ne oluyor, nasıl oluyor bu işler? Ee, bunu da e, size anlatmak, göstermek istiyorum. Bir tek şey var. Ee, ekranı nasıl öbür tarafa çeviriyoruz kısmında e, şu an sıkıntı var. Ben burayı size göstermek istiyorum. Kliniği size göstermek istiyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, o da değil. Hı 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 hı. Herhangi bir yerden göremiyorum. Hmm. Şunu çok istiyor idim. Ee, birazdan videolarımıza başlayacağız çekim yapmaya. Ee, ama hani salonumuzu, e, kliniğimizi görün, mekanı görün, hikayelerini dinleyin anlamında. Ee, heh, tamam buldum. Buldum buldum. Şimdi oldu. Evet. Arkadaşlar burası bizim e, odamız. Bu burası benim odam. Ee, koltuklar enteresandır. Tekerlekli falan yatıyor, kalkıyor bir şeyler bir şeyler. E, kamera hazır. Birazdan zaten e, video çekimimiz başlayacak. Bu koltukların da ne hikayeleri var biliyor musunuz? Tam yirmi yaşında bu koltuklar. yirmi sene önce yaptırmıştık bunları. Çok sağlam yapmış usta. Bir de hala e, kullanıyoruz. Şurada papiruslarımız var. Evet, ben de elimdeki aleti kullanmayı öğreniyorum bu arada. Evet. Mısır papirus kağıtları böyle. Arkadaşlar şakası yok. İki ülke Hititler ve Mısırlar defalarca savaştılar şu kağıdı elde etmek için. Biraz yakın gösteriyorum. Görüyor musunuz katman, katmanlarını? İmzası falan da var sanatçının. E, altta da şeyimiz var. Hieroglifik yazının, Mısır yazısının alfabesi arkadaşlar bu. Çok enteresan. Hayvan figürleriyle. Evet. Burası benim köşe. E, benim için değerli bir köşe.
Hmm. Yani biraz hatıralar, hafif öğrencilerimin deyimiyle müzemsi. bin dört yüz elli dört yılında kurulan bir okul görüyorsunuz, Fener Rum Lisesi. Dimitri hocamızın da kulağını çınlatmış olalım burada. Burada e, çok benim için değerli. Arkadaşlar on küsür senedir kovalıyorum yahu şunu. Daha sonra göstereyim ben size onu. Bu gizemli bir şey. Tibet'ten getirdiğim Budist rahiplerin kutsal kasesi. Hastalıkları iyileştirmekte, şifa falan dinsel törenlerde kullanıyorlar. İşte altlarda Kosova'dan, Makedonya'dan gelen bir takım hatıralar var. Bosna'dan gelen hatıralar var. İşte görüyorsunuz Bosna, e, Arnavutların kartalı. E, ben de Beşiktaşlıyım. Onun tabii özel farklı hikayesi var. Aa, burası, bu plaketlere bakın. Yani plaketler benim için enteresan da hatırası var. İlk e, böyle seminer falan vermeye başladım. Bakıyorum insanlarda plaketler var. Yahu bende plaket yok. Çok özendim. İtiraf ediyorum. Çok ama çok özendim. Arkadaşlar iki buçuk sene boyunca kimse bana plaket vermedi. Ne kadar fena bir şey. Herkes çiçek veriyor. Ya ben çiçek istemiyorum ki, ben plaket istiyorum. Çok özeniyorum plaketi olan insanlara. Tam iki buçuk sene beni kuzu gibi melettiler. Plaket falan vermediler. Şimdi e, eşimle bazen tartışıyoruz bu plaketleri nereye koyacağız diye. Sergilenecek e, yer yok. Her şey zamanla oluyor demek ki. Kara Kartalımızı görüyorsunuz. E, Beşiktaş'ta olduğumuz zaten e, malum. Efendime söyleyeyim. Burada farklı okullardan, farklı illerden plaketler, işte bir takım şeylerimiz var. Ee, elimdeki aleti de aa, veda yemeği. Hazreti İsa'nın vefatı esnasında yapılmış veda yemeği. Çok tabii hikayeleri var bunların. Uygun bir zaman diliminde anlatırım inşallah. Şurası benim için değerli. Ee, Afganistan Kara Kuvvetleri'nde e, bir takım gençlerle e, çok o konulara girmeyeyim. E, eğitimler verdim. Afganistan'dan getirilmiş bir Afganistan haritası bu. Ve inanılmaz ağır bir taş arkadaşlar. Öyle hani kaldırılacak gibi değil. Küçük gözüküyor ama Türkiye'de bu ebatta bu ağırlıkta bir taş yok. Öyle enteresan bir şey. İşte Viyana'dan gelen bir takım şeyler var. Bosna'da Boşnakların kavalları var. Boşnak kavalı. Şu e, Çanakkale Savaşı sırasında kullanılan e, bizim şey, yani basit bir şey gibi gözüküyor ama manevi hatırası çok yüksek. E, Termometre. Evet, hastalarımızın e, ama o kadar sağlam düşürdük. O kadar sağlam bir şeyde yapmışlar ki e, zarar gelmesinde çok değerli yani onlar. Bu Viyana kuşatması sırasında kullanılan tabanca, ikinci Viyana kuşatması sırasında Viyanalıların kullandığı tabancalardan birebir. E, tarihine bakar mısınız arkadaşlar? Şaka gibi ya, muhteşem. bin altı yüz yetmiş yılında üretilmiş. Böyle enteresan bir şeyler bir şeyler. Seviyorum, seviyorum gittiğim ülkelerden böyle tarihi bir şeyler. Radyomuzu görüyorsunuz. Vesaire vesaire. Arkadaşlar bu bir deneme e, yayını oldu. İnşallah bundan sonra, bakayım çevirebilecek miyim? Evet, çevirdim. İnşallah bundan sonra e, normal video yayınlarımız devam edecek ama canlı videolarda yapmayı çok arzu ediyorum. E, sorularınızı, sıkıntılarınızı yazmak, yazarak cevap vermek çok zor oluyor. Böyle e, canlı videolarla da e, cevaplayalım inşallah. Gönlümden o geçiyor. Ee, sanırım herkesin daha güzel olacak böylesi. Peki, çok teşekkür ediyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Tabii nasıl bitireceğimi de canlı yayını çözersem. Nereden? X'ten. Tamam.